Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Little Jack için açılış yapmayı düşünüyorum. Yapsam mı yapmasam mı diye kararsızım. Ee, şu alttaki hero'lar çok kötü gerçekten. Şunların hiçbiri iyi olmadığı için açılış yapmayacağım. Little Jack'im X üç zaten. X beş olsa da bana çok bir katkısı olmayacak. Sadece P V E'de kullanıyordum. Yani yine orada kullanacağım. O yüzden açılış yapmayacağım. Sizde yoksa X üç için kesinlikle açılış yapın derim. Ben bugün yedi günahın arafında e, ilerleyişimi göstereceğim sizlere. Bunda on altıya kadar geldim. Kadrom şu şekilde. Buradaki hero'ları her grupta e, bu boss'ta mesela sadece bunu tek sefer kullanabiliyorsunuz bu hero'ları. Buraya full yakmacı koydum. İşte buraya full kanamacı koydum. Gidebildiğim kadar ilerledim. Buraya full iç kanaması şu dördünü koydum. Gördüğünüz gibi full zehir takımı koydum. Şimdi yakma takımında biraz ilerleyeceğim. Yakmada Little Jack'i koyacağım. Little Jack, ee, Anna, Ogradies, Moloş. Bunda kitap yok. Bir de Andras vardı. Andras'ı göremedim. Evet, Andras. Bunları koyacağım. Tamam, başka yerde kullanmayalım. Böyle bir yakma takımı oluşturdum. Otoya veriyorum. Hızlı hızlı buraları geçelim. Evet. Büyük ihtimalle bir sonraki aşama öleceğiz. Yani öyle tahmin ediyorum. Yo, bu aşamayı da geçtik. Umarım. Evet, ölmedik. Bu aşamayı da geçtik. Geçemedik. on sekizde kaldık burada da. <clears throat> Yani burayı açmadan şuraya hiçbir şey yapmıyorum. Bir kere zaten kilitli şu an. Orayı açmak için hepsini ilerletmek lazım. O yüzden burayı da açacağım. Buraya da Jingle Bell, Melcho'yu, bir de Agatha'yı koyayım şimdilik. Yine ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Supportları kullanmıyorum.
Mantıklı bir şey. Buraya doğrudan hasar takımı koyduk ama gazap diyor mesela. Ya, büyük ihtimalle doğrudan hasardır. Oy. Agatha tek kesti burayı bu arada. on yediyi de deneyelim. Bakalım on sekizi kesebilecek miyiz? Agatha birini diriltti. O. Bu sefer Agatha da ölecek gibi. Bu da kalsın şimdilik böyle. Bitirdik aşamaları. Gördüğünüz gibi hepsinde en kötü on beşinci aşamaya kadar geldim. Şuradan ödüllerimizi alalım. Şimdi burada üçüncü seviyedeyiz. Yani nereden göstereyim? Mesela burası böyle bir takım yapmış. Aa, boss'a vuruyoruz. Burada boss'a vuruyoruz. İnşallah takım halinde vurmuyoruzdur. Burası ne böyle? Şehvet, oburluk, açgözlülük, gazap, kıskançlık. Yani bu her takım için her grubun farklı ismi var. Burada işte dediğim gibi yan taraftan yıldız kastık. Üçüncü seviyeye yaptık burayı. iki yüz yıldız olduğunuzda altıncı seviye, ona göre ödül alacağız. Burası haftada bir kere savaş testi yapalım. Bunu merak ediyorum açıkçası. Buraya ne ekleyelim? Düzenlediğim bir şu yeşili ekleyeyim. Boş kalmasın maksat. Şuradan da Nordak'a gel. Tamam. Nordak atak modunda. O da tamam. Buraya da bir tane kaydettiğim. Düzenle diyelim. Düzenle. Buraya da şunu ekleyelim. Yanlış ekledim. Pardon. Bunlar zaten çok bir etkisi olacak mı bilmiyorum. Böyle bir deneyelim. Aa, ne oluyor? Hepsini izleteceğim bize gerçekten ya. Atla, atla nasıl yok bunda ya?
Bu arada çok düşük damage yiyorlar. Bu arada bu boss'a gerçekten sıkıntı bir boss bu. Sürekli damage düşürme şeyleri atıyor. Bu arada C P yakmacılar hiç iyi vurmuyormuş. C P yakmacılar hiç iyi vurmuyor bu arada. Gerçi şeyden çok da farklı vurmadı aslında. O da altı yüz milyon vurdu yani. Şu an deneme amaçlı girdim ama dört yüz yirmi beş vurdu. Bir de buna bakalım kaç vuracak. Hiçbir ayar da yapmadım bu arada. Hiçbir takımda. Bu arada deneme amaçlı böyle üç takım yapıp sizlere göstermek istedim ama gerçekten verilen diziliş hasarı altı yüz seksen üç, toplam hasar bin sekiz yüz, bin üç yüz seksen bir diyor. Yani çok düşük damage'ler bu arada. Bunlar böyle takımlar yapmış ama gerçekten damage'ler çok düşük bu arada. Biz nasıl bu damage'leri atacağız bilmiyorum. Sadece deneme amaçlı öyle yıldız toparlayıp burayı denedim ama bu mücadele kısmını sağlam takım oluşturmadan vurmayacağım. Videoda göstermek amaçlı öyle bir savaş testi yapayım dedim ama biraz daha çözmem lazım mevzuyu. İşten dolayı çok vakit ayıramadım. Vakit ayırınca, çözünce tekrar video atarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.